Herkese selamlar. Öğle saatlerinde İstanbul'da gerçekleştirdiğim sürüşle başlıyor bu bölümümüz. Bir kadına sevdalı olduğumuz gibi sevdiğim, aşık olduğum motorumla İstanbul'da kısa işlerimin arasında size de güzel hikayeler anlatmayı planlamıştım. Bu bölüm hem hayata dair notlar hem şehirden görüntülerle e, sizinle birlikte olacağım. İstinye'de yol kazı çalışmaları bir yandan, trafik bir yandan, hava sıcaklığı bir yandan ilerlemeye çalışıyoruz dikkatli bir şekilde. Kendimizden kaçamayız. Bizi beynimiz yönetir. Kafanın içinden o gri hücreler topluluğunu çıkarıp atar ve hala yaşamaya devam edebilirsen tabii ki kendinden kaçabilirsin. Aksi takdirde ı-ı. Kişiliğimizin temel çizgileri biz doğarken oluşur. Genetik bilimindeki ilerlemeleri ve yapılan keşifleri gördükten sonra buna artık daha çok inanıyorum. Ancak büyüdükçe dış dünyaya açılırız. Yaşamda edindiğimiz deneyimler, bulunduğumuz ortam, yaptığımız iş, okuduğumuz okul gibi dış faktörler bizi bir güzel yontar, şeklimize son halini verir. Ama bunlar rötuştur. Kişiliğimizin temel çizgisi kolayca değişmez. Bunu değiştirme gücü sadece erkeğin aşık olduğu, hayatının kısa da olsa bir bölümünü paylaştığı kadınlarda vardır. Okulların, ailemizin, işimizin etkisini küçümsemiyorum ama birlikte olduğumuz kadınların kişiliğimiz üzerinde bıraktıkları etki bunlardan her zaman daha büyüktür. Her kadın hayatımızda yeni bir döneme karşılık gelir. İzlerini bir daha çıkartılmayacak şekilde kişiliğimize kazır. Düşünme alışkanlıklarımızı, beynimizi kullanma biçimimizi etkiler. Bu kadınların en önemlisi annelerimizdir. Bazı erkekler bu yüzden hep anneleri gibi kadınlar ararlar. Bazıları için ilk aşık oldukları kadındır. Ondan sonra hep onu ararlar. Şanslı olanlar için hayatlarındaki her kadın önemlidir. Her kadının izini taşırlar. Mehmet Yılmaz'ın Oksijen gazetesinden satırlardı bunlar.
Galata Köprüsü'nün üstüne birer sıra araç park edilince burası da maalesef bir felç durumu yaşıyor. Reha Muhtar'ın efsaneleşen sözüyle seslenmek istiyorum bu duruma. Nerede bu devlet? Nerede bu millet? Sana değil zaten buna ya. Sana değil buna diyorum zaten. Yabancı bir plakalı bir otobüs maalesef şu anda Sirkeci'nin dengelerini değiştirmiş durumda. Niye durduğu da belli değil vallahi. Tabi bilmiyor tabi yolu.
Çevremde aydın geçinen, merak etmeyin gelecek çok güzel olacak diyerek aklınca umut pompalayan ve konuşup da hiçbir şey yapmayan, geleceğin yükünü denk yapıp başkasının sırtına vuran o kadar çok kişi var ki, oysa aydın umutla başarının arasına eylem koyar, mücadele koyar. Topluma umut vermek, toplumun geleceğinden umutlu olmak bence ve ancak o toplumun iyiye ve güzele yönelik mücadelesinde çabası olanların hakkıdır. Mücadeleye omuz vermeden sadece umut vermek tembelliktir, fırsatçılıktır. Cepheye başkalarını sürmek için yapılan provokatörlüktür. Dostoyevski, hepimiz her şeyden sorumluyuz diyerek bizleri toplumsal ve siyasal olaylardaki payımızı sorgulamaya çağırıyor. Faruk Erem'in bir ceza avukatının anılarında okumuştum yıllar önce. Vaktiyle bir hanımefendinin hayat kadını olmasında sorumluluğu olduğunu düşünerek hem kendi adına hem de toplum adına bir hakim özür dileme erdemi gösterirken, şimdilerde adaletsizlikler, kabul edilemez uygulamalar karşısında toplum ne yapıyor? Toplumun aydın geçinenleri ne yapıyor? Aydınsak önemli konularda düşündüklerimizi, çözüm önerilerimizi konuşarak, yazarak, resmederek ya da çığırarak, hem de avaz avaz çığırarak dile getirmemiz gerekiyor. Gelin görün ki birileri nara atarken bize de sus deniliyor. Sus denilmese de aydın geçinen öteki birileri de durumdan vazife çıkarıp susuyor. Laf aramızda konuşandan da kaçıyor. Söz gümüşse sükût altındır demişlerdi uzun süre. Dilini tut, danayı güt dediler mesela. Bülbülün çektiği dili belasıdır dediler. Dil susmayınca baş esen olmaz dediler. Doğru söyleyeni dokuz köyden kovarları öğrettiler bize. Daha da ileri gittiler. Birisini övmek için ağzı var, dili yok dediler. Günümüz Türkiye'sinde konuşması gereken yerlerde konuşmayıp, daha açıkçası kaçak güreşip güzel fikirlerini başka ortamlarda dile getirenlerden geçilmiyor. Betül Mardin'in uyardığı gibi bülbül ormanda ötmüş, kimse duymamışsa ötmemiş sayılır. Uyarının daha sertini bir açıklamasında bir siyasal partinin basın sözcüsü yapmıştı. Bugün zulme karşı gelmeyenler yarın zalimin zindanında yan yana gelirler. Profesör Doktor Akif Ergin'in, emekli öğretim üyesi Profesör Doktor Akif Ergin'in yazısından alıntıyla huzurlarınızdaydım.
E paran varsa alır baş köşelerde.
Şimdi dağlarda bayırda olmak vardı.
Gidiyorum ben pazartesi Kastamonu.
<laughs> Vallahi ne güzel. Sol elde sigara, sağ elde telefon. Altında böyle bir alet.